Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişinin önce bir ruh haline bakalım, neler yaşıyor, nasılmış ruh hali. Daha sonra da yakın gelecekte bir haberleşmeniz, bir iletişiminiz olacak mı diye soracağız kartlarımıza. Hadi bakalım, önce bir ruh haline bakalım, neler yaşıyor gündem enerjisinde. Kendini böyle bir çemberin içerisinde düşünüyor kişi. Çünkü kurban ettiği bazı şeyler var hayatının içerisinde ve bundan kaynaklı olarak da şu an cezalandığını düşünüyor. Ve bu durumun tamamlanmasını ve geçmesini istiyor. Şimdi şöyle, neden kötü zamanlar geçiriyorum, lanetli zamanlar? Çünkü kurban ettiğim birileri vardı veya bir olgu vardı. Açacağız bunun devamını ama kendimi böyle bir çemberin içerisinde hissediyorum. Ama bu dönemin bitmesini istiyorum diyor. Evet, her şey değişsin, dönüşsün dediği bir durumun içerisinde aklınızdaki kişi. Evet, zor zamanlar geçiriyor. Özellikle bunu da size bağlıyor. Şöyle ki size bağlıyor. Yaptıklarımdan kaynaklı olarak bakın kurban ettiğim ne olabilir? Duyguları olabilir. Sizin örneğin eğer bu sizseniz sizin duygularınızı bir anlamda kurban etmiş olabilir. Cevap vermemiş olabilir ya da burayı biraz kullanmış olabilir diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Şu an gücünü toparlamak istediğini söyledi. Özellikle bu çemberden çıkamama, daralma konusuyla alakalı ve toparlamak istiyor aslında bu psikolojiden. Onu da çıkarmam lazım çünkü kötü zamanlar geçiriyorum diyor. Hiçbir şeyi sağlam temeller üzerine atamıyorum şu an ve bir tamamlanma olgusundan bahsetmişti. Benim artık yönüm, ışığım belli olmalı. Bunun kararını verdim. Her şey değişsin, dönüşsün. Çünkü diyor ki bakın tutku ateşlendi. Bir anlamda artık bunun kararını vermiş kişi. Bazılarına göre de iki aşamalı arttı kart kişi karşısındakini kişiyi kurban ettiğini düşünüyor. Evet, bundan dolayı sağlam temeller üzerine atamadığı bir oluşumdan bahsediyor ama <clears throat> bazılarına göre de aklınızdaki kişinin kendi gündeminde kurban edildiğini düşündüğü durumları var. Ve bu nedenle bir daralma içerisinde, durumunuza göre alın. Bu hanginizseniz bu psikoloji içerisinde. Ama söylediğim gibi şu an kendini çok iyi hissetmediğini, Güzel zamanlar yaşamadığını söylüyor kişi. Peki diyeceğiz ki yakın gelecekte sizinle ilgili bir adımı olacak mı, adım atacak mı, bir haberleşme olacak mı aranızda diye kartlarımıza soracağız arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Önce bir ruh halini okuduk. Durumları çok iç açıcı değil aklınızdaki kişinin. Evet, şimdi diyelim evet yakın gelecekte bir adımı, bir iletişimi olacak mı sizinle ilgili diyelim. Evet, arkamı dönüp gittim dedi. Bu kart bu aralar çok çıkıyor aslında. Bir kaçma durumundan bahsediyor. Ama omuzumdaki yüklerim çok fazla. Bakın, omuzumdaki yüklerim çok fazla ama bu durumu toparlamakla alakalı bazı geleneksel tavırlarım var. Kalıplaşmış durumlarım var. Bunu değiştirip, bakın bunu değiştirip bir şansla, bir yıldızla yola devam edeceğini söyledi. Sizinle ilgili ne sormuştuk? Yakın gelecekte bir haber, bir iletişim olacak mı? Evet, tabii ki diyor, aramızda bir ikinci şans, tekrar görüşme, buluşma durumları olacak. Şimdi bunu anlatmadan önce aslında şunu söyledi. Neyi iyileştirmem lazım? Neden gittiğine dair bir durumu toparlamam lazım şans isteyebilmem için. Çünkü ben bazı şeylerden kaçıyorum, bana yük ve sorumluluk geliyor dedi. Ben şu aralar kendi gölgemden bile kaçıyorum dedi. Akıllıca seçimler yapacağını, artık omuzundaki yüklerinin aslında sizden kaynaklı değil, kendinin kendine yüklediği misyonla olduğunu söyledi. Yakın gelecekte kafasında evet sizinle ilgili gelmekle, bakın küsseniz barışmakla, ama şunun için söyledim küsseniz kısmını. Sizin istediğiniz gibi bir iletişim yoksa, kişi bir gelip bir gidiyorsa da aynı şey, aranızda bir iletişim olacak mı sizin istediğiniz doğrultuda diye de alabilirsiniz ayrıca. Ve bu durumu nasıl toparlayabilirim? Hatta insanlar da bu durumu bilebilir artık gibi, bakın bir üst seviyeye çıkmaktan bahsetti. Şu an enerjisiyle bu kişi aileden destek alıyorsa, maddesel olarak onlardan besleniyorsa veya kişi kendi mevcut durumuna çok sarılan bir enerjisi, daha gelenekselse eğer oranın onu aslında iyi hissettirdiğini düşünüyormuş. Ama ben evet şu an fark ediyorum ki dedi, yalnızlık içerisindeyim. İşte bunun için senden gelip bir şans isteyeceğim diyor. İkinci bir şansımız tekrar olsun. Yakın gelecekte bir haberleşme, iletişim var mı? Evet, aklınızdaki kişi aslında bunu düşündüğünü söylüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edeceğim. Çünkü dediğim gibi bunu birkaç kartta da anlatabilir ama onun öncesinde neden bunu yaptığını söylüyor. Bazı omzumlarımdaki yüklerden kaynaklı olarak gitmiştim zaten dediği bir durumu var kişinin. Evet.
Kaybetmek de istemiyor sizi. Yani bir şeyler oldu aramızda. Bir mücadelemiz de oldu bu ilişkiyle alakalı. Evet, ilk zamanlar kazandığım bazı şeyler var seninle ilgili. Onu da kaybetmek istemiyorum. Çünkü seni çok beğeniyorum. Her anlamda ayakta duran, hayatta kalan bir karakteri anlatır. Sizin ondan hatta çok maddi beklentiniz olmadığını, onun durumunun sizin durumunuzun hatta ondan daha iyi olduğunu söyler. Belki öyledir ya da değildir ama onun sizi gördüğü yeri anlatıyorum. Özellikle bunu da söyleyeyim. Bir fırsat, ufacık bir tilkilik yapacak, size yaklaşmakla alakalı her an onu size söyleyebilirim. Ve güzel zamanlar geçirmeyi sizinle ilgili hatta söylemiştik bir üst seviye, bir ilişkinin ciddiyeti de olabilir. Yani insanların bilmediği, daha kapalı kapılar arkasında yaşanan bir ilişki ise bu durum. Artık bunu insanların bilmesinde bir sakınca görmediği dönemleri beklediğini söylüyor kişi. Aslında arzularında evet tabii ki sizinle yakın gelecekte iletişim, haberleşme vesaire var ama daha rahat olabilmesi açısından şu an beklediğini söyledi ve burada da küçücük bir adım demiştik değil mi? Küçücük bir adım ve evet aslında size anlatmak istedikleri var. Diyor ki boğazım dürüm dürüm, sana anlatmak istiyorum, seni kaybetmek de istemiyorum çünkü seni çok beğeniyorum. Artık ben sen ne dilediysen biz birlikteliğimizde ne dilediysek onların yerine getirilmesi için mücadele etmem lazım. Onu şimdi anlıyorum dedi. Ve ufak bir enerji de olsa bir demiştik hafif bir tilkilik, böyle bir merhaba gibi bir adımı olacak. Çünkü diyor ki ben seninle güzel zamanlar geçirmek istiyorum. Aslında kutlama enerjileri, hatta söyledik ilişkin bir üst seviyesi flörtse sevgililikten bahsediyoruz. Sevgili ise bir üst safa ama daha yeni bir ilişki ise tabii ki başlamaktan alacaksınız arkadaşlar. Ama bunun için bir ufak olsa bir adımı var çünkü size çok arzuladığını da söyledi. Hem tensel olarak arzuladığını söyledi hem de hayat içerisinde daha böyle ya, ilişki yürütebilmekle alakalı daha böyle ateş elementlerini taşıdığını söylüyor bu şeyde. Daha böyle etkileşimli, daha fırsatları değerlendirebilen, daha arzulu bir durumu var diyor bizim ikimizle alakalı. Şu an evet bakın kartlar nasıl örtüştürdü. Bu durumu sağlayabilmek için biraz elim kolum bağlı ama gönüllü bekliyorum. Duygusal bir geri çekilme yaşadım. Yaşıyorum şu an itibariyle. Neden böyle dediğimizde de diyor ki Bu an için bu durumu toparlamak açısından, iletişime geçmek açısından biraz henüz oluşmamış olgular, daha netleşememiş kişi bazı kaygılarından bahsetti. Devam edelim. Yakın gelecekte her an iletişim, haberleşme kısmına kişinin ikilemleri olduğunu, hatta ikilemlerinden bir tanesinde biraz egosu olduğunu, o nedenle aslında ufak adımlarla bir merhaba gibi ya da bir sosyal medya engelini kaldırmak gibi, oradan durumlara bakmak gibi daha ufak adımlar. Çünkü diyor ki şu an egolu bir durumum var, güçsüzüm aslında, kendimi güçlü göstermeye çalışıyorum. Kendimle bile savaştığım durumlarım var diyor. Fikir çatışması kendimle dahi yaşıyorum, herkesle de yaşıyorum şu an bu durum itibariyle. Ama bunun neticesinde seninle bir tamamlanmak, duygusal olarak güzel vakitler geçirmek, rahat etmek istiyorum aslında diyor. Aramızda kavga, gürültü olmadan, ikimizin birbiriyle fikir çatışması bile olmadan bir zaman geçirmemiz için biraz geride duruyorum diyor aklınızdaki kişi. Ama bu ikilemler içerisinde henüz hareket etmediğinden kaynaklı olarak sessizlikte acı çektiğini söyledi. Duygusal kayıp, bakın özellikle ego kartının üzerine verdi. Her ne kadar ben bu egolu duruşumun altında, burnumdan kıl aldırmayan duruşumun altında duygusal kayıp yaşıyorum aslında. Güç kısmında da biraz gücümü toparlamam lazım bu ilişkiyle alakalı ki net olarak bir başarı kazanabilelim dedi an itibariyle. Şu an kendiyle bir çatışma yaşadığını söylemiştik. Kavgaları, kafaca kavgaları. Diyor ki evet ben bunu yaşıyorum. Seninle de bunu yaşamak istemiyorum an itibariyle. Çünkü şu an aşk anıları benim kafamı yeteri kadar kurcalıyor aramızdaki durum. Neydi? Sizinle aslında tamamlanmak istediğini söylemişti. Bazı şeyler bozuldu aramızda. Evet farkındayım diyor. Ama bunu toparlamam lazım. Çünkü günün sonunda verilen karar sizinle ilgili kararı, siz olursanız hayatında bir şeylerin daha yolunda gittiğini, daha güzel zamanlar geçirdiğini, hem duygusal hem daha rahat bir hayattan bahsediyor aslında. Çünkü bu kişi biraz şöyle diyebiliriz, her şey olsun ama ben çok da bir emek vermeyeyim. Yani bu ilişkiyle alakalı veren tarafsınız çok fazla. Yani bir alma verme dengesini kaybolduğunu da söylüyor kartlar bu durumla alakalı ve o buna alışmış arkadaşlar. Bu kadar böyle her şeye ilişkiyi yürütebilmekle alakalı sizin daha verici olmanız kişinin çok rahatına gelmiş aslında. O da diyor ki evet bazı şeyler kesintiye uğradı ama ben seni çok özlüyorum. Şu an itibariyle bazı sıkıntılarım var. Acı da çekiyorum bu ikilemlerimden kaynaklı olarak. Çünkü şu anda güçsüzüm. Bu nedenle bir hareketim yok.
Ama günün sonunda bu hareket olacak mı diye soru sorduğumuzda tabii olacak. <coughs> Çünkü sizinle güzel vakitler geçirmek istiyor bu kişi. Alıştığı bir düzen sizsiniz dedi. Ve şunu da özellikle bazı şeyler kesit uğradı diyor. Yani bazı sarsıntılar oldu ama ben bunu düzelteceğim. Yalnız bu videoya denk gelen arkadaşlarım özellikle söyleyeyim. Kişinin enerjileri bu konularla alakalı iletişime geçmek, evet geçecek mi? Geçecek arkadaşlar. Ama daha henüz çok küçük enerjilerde. Daha merhaba, nasılsın gibi gibi adımları var. Çünkü söylediğim gibi kendi de zaten kendi bir çemberin içerisinde bir daralmış şekilde kendi gündeminde öyle hissediyor. Şu an itibariyle kendi sorunlarından da bahsetti. Evet bakalım şu an bu konuyla ilgili size ne söyleyecek? Bu duyguyu bırakmak istemiyorum diyor aslında. Size tutunduğunu da söyledi ve olumsuzluk diyor, duygularımı netleştirmekten kaçıyorum. An itibariyle ufak adımlarla bir iletişim, bir haberleşme yaşayacaksınız ama daha henüz kişinin bu adım enerjisi çok yükselmemiş. Ama biliyorsunuz evrende bir zaman kavramı yok. Her an her şey değişir. Ama derseniz ki beni istiyor mu, arzuluyor mu, benimle olmak istiyor mu? Evet, burada hiçbir sıkıntı yok. Özellikle sizden ikinci bir şans isteyeceğini söylemişti aslında. Azıcık bir zaman, çünkü enerjisi bunu istemek için henüz daha düşük. Onu özellikle söyleyelim. Ama ikinci bir şansınız olacak mı bu ilişkiyi devam etmek isteyen arkadaşlar için, kolektifim için evet. Ama azıcık zaman dedi bize. Hadi bakalım. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim arkadaşlar ve öyle de oldu.